Değerli Buharkentler, değerli hemşehrilerim, bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beş Buharkent açısından tarihi bir gün yaşıyoruz. Pazarımız meydanda artık son kez kuruluyor bugün. Yıllardır, belki elli yıldır bu meydanda kurulan pazar bugün artık son kez burada kuruluyor. bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Allah izin verirse yeni katlı pazar yerimizde, yeni inşa ettiğimiz pazar yerimizde pazarımızı kurmuş olacağız ilk kez. Yeni pazar yerinde hem satıcılarımız hem de alışveriş yapan vatandaşlarımız güzel bir ortamda hava koşullarından etkilenmeden, yağmurdan, çamurdan, sıcaktan, güneşten etkilenmeden güzel bir ortamda alışveriş yapma imkanı elde etmiş olacaklar. Hem mimarisi hem bütün özelliklerini dikkate aldığımız zaman belki bölgenin en güzel kapalı pazar yerine sahip olmuş olacağız. Buharkentimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün burada artık son pazarımızı kuruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.